Hepinize merhaba arkadaşlar. Kümesimize girdik. Şöyle elimdeki kovayı bırakayım şöyle kenara şimdilik. Biz gelir gelmez onlar da bizim üstümüze uçuşmaya başladılar. İnanın yürütmüyorlar bile. Ee, şurada köşede bir yumurtlayan tavuğumuz vardı. İlk yumurtamızı buradan almıştık. Tekrar bu hayvanlar kolay kolay yer değiştirmez. Aynı yerimize yumurtamız. Oh, sıcacık. Az önce bağırıyordu. Öğleden sonra saat üç civarı ilk yumurtamızı aldık. Bakalım. Kolluklarımızda da bir tane yumurtamız oluyordu. Dün video çekemedim ama şöyle en baştan bakalım. Yumurtamız var mı? Şöyle kenara koyalım. Yok. Yok. Bugün vermediniz mi yumurta? Altlara genelde yumurtlamıyorlar. Dün baktığımda şu üstte bir tane vardı. Aha, bir tane de burada var. Oo, bu da sıcak. Şimdi şu ikisini şöyle koyalım. Şurada kalsın. Burada yumurtamız yok. Anam, kızım yumurtlayacak mı? Rahatsız mı ettim? Görmedim seni orada. Tamam, korkmayın, korkmayın. Tamam. Evet, bugün iki tane gözüküyor. Şöyle kenarları, köşeleri tekrardan kontrol edelim. Dün de iki tane almıştık. Bugün de iki tane. Rabbim bereketini verir. İnşallah. Dün video çekemedim. Biraz geç kalmıştım. Biraz da yorgundum. Kızlar, orada yumurta var mı? Şöyle kenarları, köşeleri bir gezelim bakalım.
Tamam, korkmayın, korkmayın, tamam. Tozutmayın. Şöyle sobanın kenarlarına bakalım. Buralarda kenar kuytu olduğu için yumurtlama olabilir. Sobayı da kaldırmamız gerekiyor pazartesi günü. Hem komple sıyıracağız, hem sobamızı kaldıracağız. Kızlar çok tünüyorsunuz buraya ya. Sizin buraya bir tünek yapmak gerekiyor. <clears throat> Yetmiyor tünekleriniz. Evet, kenarda köşede bir yumurtamız yok. İki tane sıcak yumurtamız var. Sabah baktığımda yumurta yoktu. Belki akşamüstü, belki bir tane gıdaklayan daha var. Belki bir yumurta daha alma şansımız olabilir. Evet, telefon geldi. Telefonum geldiği için videoyu durdurmak zorunda kaldım. İnanın bana, şunların haline bakın ya. Adım attırmıyorlar şu anda bana. Kızlar durun bakayım, şu yumurtalarımızı alalım. Durun durun. Durun bakalım. Rabbim bu kovayı doldurmayı da nasip etsin. Gel bakalım. Yumurtalarımızı alalım. Sen yumurtlayacaksın galiba. Seni çok rahatsız etmeyelim. Evet. Gün gün sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Kızlar bir müsaade edin bana. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum kızlar. Tamam. Ödül de vereceğim sana. Ne yapayım? Solucan mı getireyim bahçeden bulup da? Ha? Solucan getireyim mi ödül olarak? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz bizi desteklemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam. Kapıyı açtım. Sakin olun. Pamuk da bizi bekliyormuş.